Şakamatiğe başladığım dönemden itibaren ilk ünlü Nurseli İdiz'di. İlk şaka yaptığım insan Nurseli İdiz'di. Yazan da ilk Cengiz Semercioğlu'ydu tesadüf yani. Benim ilk yazan da oydu.
Harika, tam
Enteresan.
Evet.
şey, tam mekanına düştün yani.
Aynen öyle.
Peki kime şaka yapıp
Sayın Mehmet Barlas, Sayın Deniz Akkaya, Sayın Nurseli İdiz.
Evet, stüdyomuzda bir şakazede var şu an, Nurseli İdiz.
Neydi?
Buyurun, hesabını
doksan dörttü.
Do dolar
sorun efendim şimdi.
doksan dört.
anlattı
Yıl doksan dörttü.
Evet.
Boğaz'da, Boğaz Köprüsü'nün orada diyor Nurseli İdiz'e.
Prizma'nın canlı yayını mı yapıyorduk yoksa anons çekimi?
Ee, ellinci kuruluş anonsuydu.
ellinci programıydı.
Tropicana Gece Kulübü'ydü.
Benden de tepki şöyle. Çabuk bana Vali Bey'i bağlayın. Çabuk, o kadar önemli bir isim ki hemen bağlayın diye.
Evet.
Bir de şey demişsiniz, Boğaz'dan geçen savaş gemilerini gözlemek yerine niye beni gözlüyorsunuz demişsiniz.
Öyle mi demişim? Onu hatırlamıyorum.
Çetin de şey demiş.
Beni şey gözleyeceğiniz buradan geçen esasında savaş gemilerine dikkat edin dedi.
Yok yok, Montreux Anlaşması'na şey attım. Haber program yapıyoruz ya.
Ee, gayet derin, derinliği olan bir şey.
Yani o gelip geçme konusunda Boğaz Köprüsü, şey Boğaziçi ve bütün İstanbul aslında çok ciddi bir tehlike altında.
Geçti.
Biraz da oradan şey yapmak istedim. Siz Boğaz'daki geçişlere biraz daha dikkat edin filan gibi.
Dikkat edin dedi.
Vali, valide Montreux, valide Montreux Anlaşması'na kadar uzan ama işlemedi yani.
Siyasi bir mesajı da var. Montreux. Evet. Evet, işlemedi.
İşlemedi.
İzin almadığınız için çekim yapamazsınız.
Kim diyor bunu? Kim bu be?
Çok güzel.
Evet.
Boğaz Köprüsü ile çevre koruma müdürüyüm.
Evet.
Mehmet Basok adım. Bu esnada çevrede e, ışıklar falan gördük. Burada biliyorsunuz ki çekim yapma yasağı var. Bu esnada çekim, evet efendim,
Bu lokalde mi çekim yapma yasağı?
Fatih Bey de çok ciddi
çevrede çekim yapma yasağı var.
Ama
gördüğünüz gibi.
Dolayısıyla bütün bantlarınızı almak
bütün demin de, deminden beri buralarda, beyefendi deminden beri burada kameralar çalışıyordu ve bir sürü çekim yapıldı.
işte biz de şu esnada bütün köprünün etrafı sonralar buradan.
Köprüyü çekmedik ki, biz sadece şu şeyi çektik.
Hayır. Bütün bu taraflardan siz tam şu esnada şuradayım.
Köprüyü çekmedik.
Evet.
Bu tarafta bütün kameralarımız bu esnada bir tespit yapıyor.
Nereyi tespit ettiler?
Şu esnada bakın orada bizim bütün gözetleme kulelerimiz var burada. Hepsini biraz sonra.
Nerede gözetleme kuleleri?
Ali! Ali! Sen televizyoncunun başına git.
Nurseli İdiz gayet emin bir şekilde göz kırptı. Ben kandırırım diye.
Şu esnada gördüğünüz ışık aslında bütün bu tarafı burada kayıt yapmaktadır hanımefendi.
Nerede? Peki beyefendi, Boğaz Köprüsü'nü ilk defa mı çekiyor, çekiliyor şeyler tarafından?
Törenlenen şey. Hanımefendi, biz kesinlikle benim tarafından izin alınması gerekiyor. Valilikten izin alınması gerekiyor. Evladım kapattın mı? Tamam, sağ ol.
Evet, valilikten izin alınması gerektiğini herhalde kulübün sahibi de biliyor olması gerekirdi.
Beş esnada olması gerekiyor. Şu esnada Boğaz Köprüsü, Boğaz Köprüsü ve çevresi tamamen çevre olarak benden sordular hanımefendi.
E, valilikten izin alınması gerekiyormuş. Çünkü Boğaz'ın stratejik konumunu zedeleyici çekimler yapmışız.
Evet, şu esnada bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sayın Valimizi bir bağlayabilir misiniz? Benim te- cep telefonumdan konuşalım.
Cep telefonundan, cep telefonundan Nurseli Hanım'ı valiliği
Beyefendi,
Ben Boğaz Köprüsü
bağlayın.
Boğaz Köprüsü.
ve Çevre Koruma Müdürüyüm. Mehmet Toprak adım. Şu esnada, şu esnada burada çekim yaptığımızı ve bütün kasetlerimizi istiyoruz.
Sen daha ukalalı.
Çünkü Boğaz Köprüsü tarafından bütün bu havale bizim olarak gidecek kameralarla çekim yapılıyor ve görüntüleri tespit ediyoruz.
Nurseli Hanım sinirlenmeye başladı.
Şu esnada izin vermedi.
Show T V'nin dişi kaplanı halinde
Öyle bir şey var mı?
Yani böyle bir şey olduğunu bilsek zaten izin alırdık ama böyle bir şey
sinirlenmeye başladı.
Evet ama izin onun için kasetlerimizi el koymak gerekiyor.
olduğunu bilmiyoruz.
Evladım kasetleri git al görüntüleri.
Peki yasal olarak mı el koyuyorsunuz beyefendi?
Ben... Hanımefendi, e,
Eğer bu bir yasal el koyma değilse zannediyorum ki kanun önünde suçlu duruma siz düşersiniz, biz değil.
Nurseli hukuktan da anlıyorsun galiba sen.
Eğer biz biliyorduysak bunu, e, böyle bir izin alınması gerektiğini mutlaka ve mutlaka valilikten izin alırdık. Ancak biz burada saatlerce çekim yapıyoruz ve siz mutlaka...
on altı Haziran'da, on altı Haziran, lütfen siz beni biter misiniz?
Bir dakika beni dinler misiniz? Henüz lafım bitmedi. Hayır, siz, önce ben konuşacağım. Çünkü şöyle, e, burada biz saatlerce çekim yapıyoruz.
Bravo Nurseli!
Gözetleme kulelerinizden mutlaka çekim yaptığımız, yaptığımızı çok daha önceden haber almış olmanız gerekir. Eğer bir çekim yapıldığını bu kadar geç haber alıyorsanız savaş gemilerinin geçtiğini herhalde çok daha geç haber alırsınız. O yüzden zannediyorum daha önceden müdahale etmeniz gerekirdi.
Aristo mantığı dehşet.
Hanımefendi,
Ancak müdahale etmemenizde bir amaç seziyorum. O amacın ne olduğunu da anlamak istiyorum mutlaka.
Nurseli İdiz o kadar büyük ki savaş gemilerini görmekten daha ziyade sizi görmek çok daha önemli bizim için.
Ama efendim çok teşekkür ederim iltifatınız için.
Şakamatikle size bir şaka yaptık.
Öyle mi?
Evet.
Ben sana demedim mi biz şakalarız adamı böyle diye.
Peki kime şaka yapıp da yayınlanmadı?
Sayın Mehmet Barlas, Sayın Deniz Akkaya, Sayın Nurseli İdiz ve
Ee, biz şaka yaptığımız insanları muhakkak
Soruyorsun buradan denize gidebilir miyim diye.
tüm program ekibine teşekkür ediyor, başarılar diliyoruz.
Evet. Herkes yol gösteriyor. Buradan yani ne, yüzlerinden mi anlıyorsun? Bazı otomobilleri durduruyor.
Şakacı!